Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation Store'a yeni gelen Days of Play indirimlerinden oyun önerisi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Days of Play indirimleri sonunda başlamış. Yani normalde sabah gelir diye bekliyordum ama saat şu anda iki, yeni baktım PlayStation Store'a ve indirimler gelmiş. Ben de videosunu çekiyorum. Büyük ihtimalle o yüzden bugünün videosu biraz gecikecek. Days of Play indirim fırsatı diyor zaten burada. Şimdi buradan daha fazlasını göre basalım. Ghost'u alacaktım indirimlerden. Ghost da buradaymış zaten ama yine beklediğim fiyata inmedi ve bu yıl içerisinde yani her ay falan oyun aldığım için birkaç tane, o yüzden bu ay pas geçeceğim gibi Days of Play indirimlerini. Baştan gözüme çarpan Last of Us Part iki var. yüzde elli yedi indirim almış, iki yüz on beş lira, beş yüzden inmiş. Last of Us iki zaten kesinlikle alınır. Baya güzel bir oyundu. Ben ilk çıktığında almıştım zaten. Ve fiyatı da uygun denebilir. Assassin's Creed Valhalla yüzde kırk indirim almış, üç yüze düşmüş. Hala pahalı gibi aslında Assassin's Creed Valhalla ama oyun yetmiş saat falan sürdüğü için. Eğer ki bu tarz Assassin's Creed oyunları seviyorsanız alınabilir. Onun dışında Demon's Souls da gözüküyormuş burada. O yüzde on üç indirim almış. beş yüz kırka inmiş. altı yüz yirmi liraymış. Pek inmemiş ya. PlayStation beş oyunlarında harbiden pek bir indirim yok. Ghost of Tsushima var burada. yüzde kırk üç indirim almış. iki yüz seksen beşe düşmüş. Sanırsam Ocak indirimlerinde falan da bu fiyattaydı. Bu yılbaşı indirimlerinde de bu fiyattaydı. Pek fazla inmemiş. beş yüzden o da inmiş. Spider-Man Miles Morales üç yüz seksene inmiş. beş saatlik bir oyuna üç yüz seksen çok fazla. Bizde de elli euroya inmiş ama abi çok fazla yani. Ben de o yüzden başka bir zamanda alırım herhalde Miles Morales'i. Ghost da kırk euro bu arada. İlkbahar indirimlerinde kırktı yine. O yüzden almadım. otuza falan düşerse belki yaz indirimlerinde o zaman alırım herhalde. Immortals Fenyx Rising PlayStation dört ve de PlayStation beş versiyonu altı yüz liraymış. üç yüze düşmüş. yüzde elli indirmişti yarı yarıya. Bu tarz bir oyuna bu kadar fazla fiyat verilir mi bilemedim. Fazla gibi harbiden. Sekiro var burada. O da yüzde elli indirim almış. beş yüze yakınmış. iki yüz otuz beşe inmiş. Sackboy. Sackboy'a <laughs> beş yüz lira nedir lan? beş yüz kırkmış. dört yüz altmışa inmiş. yüzde on dört indirim almış ama hala çok fazla. Onun dışında Mafia'nın Definitive Edition'ı ilk oyun baya güzeldi. Ben de zaten bir iki ay önce bitirmiştim. yüz elli beş lira. iki yüz altmıştan inmiş. yüzde kırk indirim almış. Mafia Trilogy. Bunu almak daha mantıklı eğer ki hiçbir mafya oyununu oynamamışsanız. Ben de zaten üçüncü oyuna başladım. bir ve ikinci oyunu bitirmiştim. üçe de daha kırk dakikasını falan oynadım üçüncü oyununda. iki yüz beş lira. Bu alınabilir. Ee, onun dışında Doom Eternal Standard Edition'ı yüzde altmış indirim almış. beş yüze yakınmış. O da iki yüze inmiş. Doom'larla pek alakam yoktur benim ama yani F P S seviyorsanız e, o zaman alınabilir Doom. <laughs> Burada Bugsnax indirimde. Bugsnax mi? Öyle bir şey. Fazla pahalı değilmiş gerçi. Bir çocuk oyunu oğlum, bunu neyde göstermişlerdi ya, şeyde değil miydi bu? PlayStation beşin duyurulduğu etkinlikte ya. Onun dışında bu sayfada bir şey kalmıyor. Star Wars varmış gerçi. Ama E A Play ile oynamak daha mantıklı bunu, yani Game Pass ile oynamak daha mantıklı olur. Ee, onun dışında Cuphead var burada. Yine yüzde yirmi beş indirim almış. Zaten hep yüzde yirmi beş indirim alıyor. doksan T L'ymiş.
altmış altıya inmiş. Zor oyun seviyorsanız alınabilir. Ben de deneyeceğim Cuphead'i bir ara ama belki bu indirimde Cuphead'i dijital olarak alsam hiç fena olmaz aslında. Far Cry dört var. yüzde seksen indirim almış. yüz seksenden otuz beşe inmiş. Kesinlikle alınır. Benim oynadığım ilk Far Cry'dı ve yani beklediğimden de iyiydi Far Cry dört. E, Spider-Man var burada. iki yüz elliden yüz yirmi beşe inmiş. Yani kesinlikle alınır bu da zaten. Resident Evil iki var. yüz seksenden yetmişe düşmüş. Korku oyunu seviyorsanız alınır da oyun baya korkunç. O yüzden ben uzak duruyorum şu anlık Resident Evil ikiden. Baya güzel bir fiyata inmiş ama Resident Evil biri aldım indirimlerden. Onu oynayayım. ikiye de artık bir ara <laughs> onu da denerim herhalde ama çok korkunç ya, izlemiştim harbiden bunu ilk çıktığında, baya korkunç. Resident Evil üç de var burada. O da yine seksen beşe düşmüş. Hep bu fiyata iniyor indirimlerde bu da. Hep aynı oyunlar indirimde ya. Titanfall iki var burada. Baya güzel oyundu. PlayStation dörtte oynadığım ilk oyunlardan birisiydi. yüz seksenden otuz beşe inmiş. Alınır. Battlefield bir de her indirimde neredeyse bu indirim alıyor. O da güzel bir oyunda alınabilir. Days Gone var burada. Plus'la ücretsiz verilmişti bir ara. yüz yirmi beş liraya Days Gone iyi gibi ya. Yani daha pahalı olsa alınmaz ama yüz yirmi beşe alınır. Yani kırk saat falan gittiği için. Devil May Cry beş var. yüz kırk beşe inmiş yüz seksenden. O da baya güzel bir oyundu. Benim hoşuma gitmişti. Ee, Dying Light var. yüzde yetmiş indirim almış. yüz seksenmiş. O da elli dörde düşmüş. Ee, o da güzeldi yine zombili parkur oyunu zaten. İkincisi de ne zaman gelecek bilmiyorum ama bu yıl gelecek diyorlardı. on dokuz, iki bin on dokuzda gelecek diyorlardı. yirmide gelecek demişlerdi. Bu yıl da gelmeyecek gibi. Ee, Dying Light iki çıksa ama harbiden güzel olur. Hala yok. L A Noire var. seksen beşe inmiş. O da alınabilir. Güzel bir oyundu. Mortal Kombat X L var. üç yüz altmış liraymış oğlum Mortal Kombat. altı yıllık oyun üç yüz altmış lira neymiş lan? yüze düşmüş. Ya alınır gibi ama hikaye modu beklediğimden de kısaydı. Yani oynamıştım hikaye modunu üç dört saatte falan bitti. Zaten genelde çoğu kişi bunu arkadaşıyla falan oynamak için alır. O yüzden alınabilir Mortal Kombat. Ee, Batman Arkham Collection var. Arkham Asylum, City ve de Origins vardı içerisinde herhalde. iki yüz altmıştan seksen beşe inmiş. Ya alınır. Batman'ler baya güzel oyunlardır. Doom var. Eternal'da ilk başlardaydı indirimlerde zaten, bu da seksen beşten yirmi beşe düşmüş. Yani Doom iyidir de ben oynayamamıştım. Yani bir iki saat oynadıktan sonra bırakmıştım Doom'u. Far Cry üçün Classic Edition'ı var. yüz seksenden on sekize inmiş. Ben de zaten yakın zamanda bitirdim. yüzde doksan indirim almış. Yani alınır. Güzel oyundu. Control var. yüz yetmiş lira Ultimate Edition'ı. Bu da bir ara ücretsiz olmuştu herhalde ama biraz fazla gibi ya. yüz yetmiş lira. Yani güzel oyundu Control'de ama bu fiyat Ultimate Edition olduğu için büyük ihtimalle pahalı. Onun dışında Outer Worlds dört yüz liraymış, yüz elli beşe inmiş. Ben de alacağım bu oyunu herhalde bu yıl içerisinde bulabilirsem, eğer ki kutulu olarak indirimde olduğu zaman da almayı düşünüyorum. İlk çıktığında bir iki saat oynamıştım Game Pass'le. Yani güzel oyun aslında, bir R P G oyunu falan oynamak istiyorsanız şu zamanlarda alınabilir. Little Hope var burada. Little Hope da galiba üç dört saat, o yüzden bu fiyat değmeyebilir, yüz otuz lira çünkü. Ee, Shadow of Mordor var. dört yüz otuz liraymış oğlum, bu kadar da eski oyun bu fiyat. Game of the Year Edition'ı doksan liraya inmiş, yani bu fiyata alınır yani doksan liraya ama dört yüz lira harbi fazlaymış. Far Cry New Dawn var. Demin beş de vardı bu arada, onu gözümden kaçırmışım. Yani ana bir Far Cry oyunu olmadığı için biraz daha kısa süreliydi herhalde, beş altı Bir oyundu. seksen lira ama iyi gibi. E, Plague Tale Innocence var. Bu arada bu oyun Game Pass'te varmış. E, onu da ben de yakın zaman önce görmüştüm. iki yüz yirmi liraymış. elli beşe düşmüş. Yani Game Pass'iniz yoksa falan bu şekilde alınır herhalde bu. Baya değişik bir oyundu yani, tema olarak falan baya farklıydı diğer oyunlardan. Yalnız bu son sayfaymış bu arada. on dokuzuncu sayfa son sayfaymış. Beklediğim gibi olmadı bu Days of Play indirimi de. Yani çok az oyun varmış indirimde ya. Sadece yani büyük oyun olarak Spider-Man vardı, Ghost vardı, bir de Last of Us vardı. Ee, onların dışında da Demon's Souls falan vardı işte ama bu kadar şey beklemiyordum indirimde bu kadar az oyun olacağını ve pek de düşmemiş fiyatları. Başka bir indirim bekleyeceğiz herhalde. Yaz indirimleri Ağustos'a yakın oluyordu. Yani Temmuz sonu gibi herhalde, onları bekleyeceğiz. Bu şekilde beklemiyordum ben Days of Play'i. Daha fazla oyun olur diye bekliyordum ve e, triple A oyunların da daha fazla indirime gireceğini bekliyorum ama sadece üç dört tane triple A oyun vardı. E, ben de herhalde Ghost'u almak için yaz indirimini beklerim. Çünkü beklediğim fiyatta inmedi dediğim gibi. Days of Play indirimleri de bu şekildeymiş arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.